Ya da e, mevsim balıklarından haşlayabilirler, fırınlayabilirler. Hani derisiz ve fileto haline gelmesi lazım.
Ya normalde fırındaki buğulanmış bir balığı da bunun üzerine koyabiliriz herhalde, ha?
Olur. Olur ama buharda pişmiş olsa daha hoş olur.
Değil mi? Tabii.
Şöyle bir buhara vermişsiniz. Bu sağlıklı.
E canım.
Sağlıklı efendim, balıklı ve sağlıklı salata için bir kase ton balığı, bir demet kuzu kulağı, bir demet roka, minik marul, kırmızı biber ve bir kase biberli zeytin sevgili seyirciler. Dereotu, taze soğan, kiraz domates, limon ve zeytinyağı olacak bu salatada. Yalnız şöyle bir şey var. Ee, bu malzemelerin seyircilerimizin evinde fazlası da olabilir, azı da olabilir. Problem değil. Allah ne verdiyse harekete geçelim istiyoruz.
Aynen. Aynen.
Doydunuz mu efendim? Çatal bıçak durdu.
Ee, yo ben e, şey yani <laughs>
Yavaş mı yemek yersiniz?
evet genelde az ve sık yerim.
Yani mesela masada uzun vakit geçirenler var mesela. Böyle yavaş yavaş yiyip e, hazmederek yiyelim diyenler var. Bir de hızlı yiyenler var.
Yavaş yavaş.
E, siz bunların hangi?
Duruma bağlı ama genelde yavaş yemek yerim.
Yavaş yemek yemeyi seviyorsunuz. Şimdi sevgili seyirciler, e, malzeme listemizi saydık. Yeşillikleri güzelce kıracağım. Geniş bir tabağın üzerine. Sonrasında sevgili seyirciler ton balığı, biberi, maydanozu, dereotu ve limonları gelecek. Şimdi bir reklama gidelim. Sonrasında güzel bir salata, güzel bir sunum ve şarkıyla devam.